iki yüz doksan üç ve iki yüz doksan dördüncü sayfaları video çeviriyoruz. Mezhepler tarihinde konumuz Babilik ve Bahailik. Babilik ayrı, Bahailik onun devamı şeklinde fakat farklı. İkisi aynı anlama gelmiyor. Babilik'ten başlayacağız. Mezhepler arasında zikredilmesinin sebebi İslami bir mezhep açısından değil. Daha çok Müslümanların arasında yaşamış, Müslümanlar arasında yayılmış olmasından kaynaklanmaktadır. Çünkü bu mezhep Müslümanların üzerinde, Müslümanların üzerinde ittifak ettikleri esaslardan ve İslam dininin temel ana prensiplerinden tamamen uzak. Kur'an'ın hükmünün geçerli olmadığını iddia ediyorlar. Düşün bak, Kur'an-ı Kerim'de bile, Kur'an-ı Kerim'i bile kabul etmiyorlar. Dolayısıyla El-Kitap, e, ya kitap olarak El Beyan adlı kitabın geçerli olduğu inancını taşıyorlar. Kitapları, farklı kitapları var. Kur'an-ı Kerim'in hükmünün geçerliliğini yitirdiğini iddia ediyorlar ve kitap olarak da El Beyan kitabını dikkate alıyorlar. on dokuzuncu yüzyılda İran devleti üzerinde Mehdilik propagandası çerçevesince on dokuz rakamını kutsal kabul eden hulul inancında birleşen bir mezhep. Babilik isim olarak karşımıza geçtiğimiz yıllarda buradan evet dikkat edelim. Mirza Ali Muhammed ilk olarak beklenen imama açılan kapı olduğunu Babilik kapı iddia ediyor. İkinci aşamada beklenen Mehdilik iddiasında bulunuyor. Son olarak da Mehdi'nin yeni bir peygamber olması gerektiğini ileri sürerek peygamberlik iddiasında bulunuyor. Babiliğin şöyle bir iddiası var mezhepsel yaklaşımda. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet aslında birbirine eşittir diyor. Birbirine farklı. Bu önemli bak. Bu cümle önemli bir cümle.
Üçünü de önemsiz kılıyor aslında.
Evet. Allah Mirza Ali'ye hulul etmiştir. Hulul inancı var. Mirza Ali'ye hulul ettiği inancı var. Ve kendisinden sonra başkalarına hulul edecektir. Peygamberlik devam ediyor. Hazreti Muhammed ile peygamberlik son bulmuş değildir. Son, son peygamber kabul etmiyor Hazreti Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i ve peygamberlik silsilesinin, yani burada bir çelişki var aslında. Peygamberliğin de devam ettiği iddiasında on dokuz rakamı kutsal, bazı harflerin ve rakamların kutsiyeti var. Aylar on dokuz, haftalar on dokuz, günler on dokuz. Bu, bu şekilde bir on dokuz rakamına her babi on dokuz kişiye bakmakla mükellef.
Yani ast- astrolojiye önem veriyorlar.
Beklenen Mehdi propagandası ile gün yüzüne çıkan
Cevap versin.
O değil. Şey o değil. Sorumuz var sayfa iki yüz doksan üçte. Şimdi soru şu. Beklenen Mehdi propagandası ile. Evet, Mehdilik propagandası burada dikkatimizi çekiyor. Mekke, Maskat, Tebriz, Tahran gibi şehirleri duyarsak faaliyetlerine başlayan Mirza Ali Muhammed'in yirmi üç Mayıs bin sekiz yüz kırk dört tarihinde kurulmuş ekol, yani günümüz ekollerinden bin sekiz yüz kırk dört, yani eski tarihi yok. Bir Şia gibi, bir Nusayrilik gibi, bir Yezidilik gibi, bir İsmailiye gibi çok eskilere dayandıramayız. Ayıracağımız nokta Babilik. Bin sekiz yüz kırk dörtlü yıllarda Babilik ile Bahailik arasındaki ayırt edici temel fark neresi peki? Yani bunun arasındaki fark var ya. Mirza Ali Muhammed denilince ilk akla gelen Babiliktir. Şu isim üzerinden ayırabiliriz. Temel prensipleri, temel düşünce tarzları aynı. iki yüz doksan üçte şurada bir e, gömlek var. Yani tanıtma, kimlik var. İran on dokuzuncu yüzyıl Seyyid Ali Muhammed Mehdilik propagandası on dokuz rakamı kutsaldır dediğimizde Babi. Mirza Ali Muhammed'den anlayacağız. Cevabımız Babilik. Şimdi gelelim Bahailiğe. Devamı niteliğinde. Şimdi Tebriz'de Mirza Ali Muhammed'in propagandalarında sonucunda kendisi öldürülünce bu sefer bu mezhep Bahailik on dokuzuncu yüzyıl İran'da tekrar dirilmeye, Tanrı birliğine, din birliğine, insanlığın birliği prensibinde bu görüşler çerçevesince kıyamet inancının olmadığına, Osmanlı Devleti topraklarında böyle bir yapılanmaya izin vermiyor ve tehlikeli olarak görüyor. Her iki yapıyı da sürgüne gönderecektir. Bahailik on dokuzuncu yüzyılda Bahaullah tarafından İran'da kuruldu arkadaşlar. Bahaullah, Babi hareketiyle olan ilişki sebebiyle hapsediliyor ve İran'da Osmanlı İmparatorluğu'na sürgün edilmiştir. Bahailik Birleşmiş Milletler'de temsil edilmektedir bugün. Bugün günümüzde Birleşmiş Milletler'de temsil ediliyor. Bak bu önemli. <clears throat> Ve dünyadaki gayri siyasi alanlarda sosyoekonomik projelere katkıda bulunmak için halen örgütlenmekteler. Üç ana prensip Bahai öğretileri ve itikadı için temeli oluşturuyor. Nedir onlar? Tanrı birliği, din birliği, insanlığın birliği. Bu üç ana öğreti Bahailiğin temel prensibi.
Yine Bahailikle ilgili İran, Bahaullah bu sefer. Burada Babilikteki farkı Mirza Ali Muhammed Babilik'te, Bahailik'te Bahaullah. Kıyamet inancı yok. Osmanlı Devleti tarafından tehlikeli oldukları tespit ediliyor. Tabii ki de sonrasında da Bahailik bu noktada halen daha günümüzde özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa devletlerinin birçok yerinde, bölgesinde e, faaliyetlerini sürdürüyor. on dokuz rakamı yine bunlarda da kutsal. on dokuz rakamında kutsiyet var. Yine El Beyan kitabı Bahailik'te de e, geçerliliğini sürdürüyor. Yine peygamberlik noktasında bu noktada Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam son peygamber değil. Onlara göre, Bahailere göre ve Babilere göre hulul inancı da Mirza Ali Muhammed'den sonra bu sefer Bahaullah üzerinden peygamberlik iddiasının devam ettiği, El Beyan kitabının da yine bu şekilde kabul edildiği inancı var Bahailik için. ÖSYM iki bin yirmi dört sınavlarında kıymetli hocalarım, ÖSYM iki bin yirmi dört sınavlarında buraya eğer bakacaksa isim olarak dikkat edelim Mirza Ali Muhammed. Babilik çıktı aslında geçmiş olduğumuz yıllarda çıktı. Bahailik çıkmadı.
Bağlılık mı çıktı?
Evet, Babilik çıktı. Babilik de şöyle çıktı. Mirza Ali Muhammed diye soruldu. İsim olarak soruldu. Çünkü niye? Buradan ayırt etmek için. Burada yine soracak olursa şu maddeleri bileceğiz. Yine arkadaşlar Bahailik'te Bahaullah'a hulul inancı var. Bak hulul inancı ortak görüşleri var. Ortak görüşlerini sayıyorum. Ortak görüşleri. Temel kıstasları ortak. Hemen hemen her şey ortak. Yine Yahudilik, Hristiyanlık, İslamiyet birbirine farkı yok.
Tekrar dirilmiş.
Evet, tekrar burada farklı bir formatta şunun idam edilmesi de Tebriz'de idam edilmesiyle şu formatta hemen hemen aynı şeylerde sadece Birleşmiş Milletler'de temsil kabiliyetleri var. Bir de Tanrı birliği, din birliği, insanlık birliği, kıyamet inancı yoktur şeklindeki görüşleriyle.